Evet arkadaşlar, uzun bir müddet sonra tekrardan video çekiyorum. Ve bu videonun amacı bu videonun amacı olmaması. Amacı olmazsa da amacı olmaz. Evet, bu videonun amacı olmazsa amacı olmaz. Evet, bugün Melon Playground'un yeni şeylerini keşfedeceğiz. Mesela domates adam. Bunu eskiden konuşuyorlar shortslarda. Yüz mü lan? Neyse, bunu eskiden konuşuyorlardı. Ama ben bir şey daha ekledim. Bu ne? Evet, gördüğünüz gibi sanırım Honor of Kings'e ait. Honor of Kings ne alakam? Bir oyun vardı, anime oyunlarına ait bir kılıç. Kılıç ayakta durabiliyor. Mesela yani domates adam kadar. Neredeyse bir insan boyutunda. Boyu, boyu ise seksen santim. Bunu alır insanlar böyle bir tane kesen domates oldu her tarafı iyi. Evet, bununla da kalmadık arkadaşlar. Yeni bir şeyler de ekledik. Mesela bu ne? Bunun yüzü nerede şu an? Gözleri nerede? Bu mu gözü yoksa bu mu gözü? Hiç karar verilmiyor. Bir tane de hoca aldık arkadaşlar. Bu hocanın çok öğrenciye benziyor ama neyse. Böyle bir tane de bir şey aldık. Neydi adı, unuttum. Bu meyvenin adı neydi o? Neyse, ikisini de ölüm vakti. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi kavurma yap. Şimdi bir tane melon alıyoruz. İki tane Snickers. Ondan sonra hiçbir şey. <clears throat> Sticky Bombs. Bu arada artık bu Melon Playground artık Play Store'da yok yani. Hiçbir şey şekilde alamazsınız. Sadece Google'dan yükleyebilirsiniz. Ama ben eskiden Play Store'da yüklemiştim. Ve hala Play Store'dan indirmiş sayılıyorum. Meyveler buraya gelmiş. Spor eşyaları. Bir de kapatma sekmesi gelmiş. Dishes. Dişin mi ağır? Dishes. Evet, şakalarda kullandığımız pastalar.
Eyvah, günaha girdik. Ondan sonra hiçbir şey yok yani. Kıyafetliler dışında. Mesela çiftçi kıyafeti var. Bundan bahsediyoruz. Ondan sonra böyle Suriyeli abilerimizden gelen veya veya şeylerden, Araplardan, Arap abilerimiz sağ olsunlar bize böyle bir şey getirmişler Melon Playground'da. Araplar böyle bir oyun yapmış. Çok iyi oldu, yakıştı yani. Bence Suriyeli'ye benzedi ama olsun. Ne, ne, ne. Diğeri ne işe yarıyor? Diğeri ölmeye yarıyor herhalde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birçok şey keşfettik. Neyse arkadaşlar. Normalce bir giyindirelim adamımızı. Arap olsun. Arkadaşlar reklam geldi. Arkadaşlar reklam niye oyunu dört piksel yaptı? Arkadaşlar reklamda şunu düşündüm. Herhalde Suriyeli abilerimiz Türkiye'ye gitmekle alakalı bir şey yapmış. Mesela Suriyeliler Türkiye'ye gitmeyi çok seviyor. Onun içinde bir tane kamyonet. İçine yığın böyle Suriyeliler. Oh. Kamyondan Suriyeliler geliyor, Araplar. Böyle giyinsinler. Nerede kıyafetleri? Arkadaşlar Suriyeliler gördüğünüz gibi kıyafetleri bu şekilde. Bu Suriyeli olmamış arkadaşlar. Bu Amerika'dan gelmiş. Yürü git lan. Arkadaşlar Amerikalı bir kafatası. Bunu müzede sergileyin lütfen. Buraya da bir tane Türk şoför. Oh mis. Hadi. Gidin abi. Gidin, beni uğraştırmayın. Lan gitsene ben bunu. Allah Allah.
Arkadaşlar bu arada melonları koyunca böyle bir şey yapıyor. Bakalım böyle bir şeyler, bir şey gelmiş mi? Bir şey de bir şeye gelmiş. Ha? Arkadaşlar hala yürüyor. Eskiden ben dans diye bir şey gördüm. Böyle de yürütebiliriz yani. Neyse yürüsün gitsin bunlar. Domates niye eklemişler ben onu anlayamadım. Domates çalkalayınca içindeki de çalkalanıyor. Neyse. Hadi git Türk sofrasına. Robot koymuşlar arkadaşlar. Bu arada bu robotlar kız herhalde. Robotların niye göğsü var? Mesela ayıp, ayıp olmasın da bu robotların niye göğsü var? Yanlış anlaşılacak şimdi ya. Bir de bunların ayağı niye kopuyor? Siz ayağınız niye bu kadar hafif? Sizin ayağınız niye böyle abi? Niye kopuyor? Kopart lan şunları yani. Al bıçağı. Ne oluyor lan? Al bıçağı. Hadi. Hadi kes onu. Kes. Kopart ayağını. Kopart. Yok bu akıllı arkadaşlar. Yok etti arkadaşlar. Neyse biz bazı modlara bakacağız. Yani reklamsız modları tabii ki de. Ben beleşçiyim arkadaşlar. Jaska diye bir şey var. Bir de Kraven Hunter diye bir şey var. İlk önce Marvel'dan böyle bir şey var. Kraven Hunter. Hunter mıydı o? Hunter evet. Böyle bir şey Marvel'da var mıydı hiç bilmiyorum. Ama gördüğünüz gibi biraz fazla dayanıklı. Arkadaşlar, arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar bu arada artık Melon Playground videoları çok az kalmaya başlayacak. Goat Simulator videoları gelmeye başlayacak yani. Ondan sonra Minecraft videoları da gelir. Sahte Minecraft videoları.
Evet, Minecraft videoları sahte olacak. Sahte Minecraft yani. Ama o yani sahte Minecraft'ın bir ötesi. Çok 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 sahte. Ama o kadar ama çok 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 da benzeyen bir Minecraft türü. T-Launcher'dan veya bir moddan yükleyemedim mi kardeşim? Yok, yükleyemedim abi. Niye lan, sen mal mısın? Abi internetim yetmiyor, ben ne yapayım? Benim yedek telefonum var, ondan ne diyorum. Bana. Kardeşim komik mi? Evet, çok komik. <laughs> Arkadaşlar dalın. Ne diyorsun birader? İşte şimdi bitti. Dal birader dal. Kolum koptu ama neyse. İntikamımızı aldık abi. Aldınız mı? Helal lan. Eline de böyle al. Birisi öldü. Bir kaybımız var ama olsun. Onu öldürmeye değer. Hmm, niye beni bu kadar öldürmek istiyorsun? Çok konuştuğun için. Neyse. Bu video nasıl dokuz dakika oldu? Hiçbir fikrim yok. Ama bu videoyu bir komik bir komik bir tekerlemeyle söyleyeceğim. Evet. Söylemek için heyecanlıyım. Taklacının bir taklası ve bir de taklacısı varmış. Bir gün taklacı taklacıdan taklası. Lan yok, öyle değil. Taklacının taklacısı ve taklası varmış. Bir gün taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş. Evet arkadaşlar, tekerlemem böyleydi. Beğendiyseniz beğenip like atmayı unutmayın. Zaten like atmazsanız bu düğmeyi basarım ve burayı patlatırım. Zaten atmayacaksınız.